Ne habersiniz arkadaşlar? Ben Berquee arkadaşlar. Ben ten'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde hatırlıyorsunuz arkadaşlar, Zombozonun çadırına girmiştik en son. Şimdi Zombozo bizi tuzağa düşürmüştü. Bakalım başımıza neler gelecek. Aşağıdayız şu an. Yalnız ben bir alev topu olayım. Yorumlarda alev topu ol demişsiniz. Ne oldu lan? Omnitrix bozuldu. Ha, birini bulduk. Oo, harika, yeni uzaylı bulduk arkadaşlar. Bunun adını yorumlarda bilen varsa yazabilir. Vahşi asma. Oo, vahşi asmaya bak.
Time to climb.
Oo, tırmanmak için harika.
Onward and upward.
Şuna bak. Bizi tuzağa düşürebilir ama. Ne oldu lan? Şaka kutularını bunların parçalamamız lazım. Vahşi asma nasıl dövüşüyor peki? O da güzel dövüşüyor. Şuna bak. Ha, işte bu kadar. Gel bakalım. Sen de gel. Öyle mal mal gülme. Hu. Geber, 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 geber. <gasps> Ha! Oğlum sapan gibi lan.
Jeez.
Oo. Oğlum bu kutuları hiç sevmedim. Dostum ben kutulardan nefret ederim.
Oh, watch the bark.
Zombozo'nun yerini söyleyin. Kafasına atla şöyle. Devam. Şu kutuları da bir kıralım. Zombozo'nun kutuları ne de olsa. Onları yok etmemiz lazım. Kötülük kutuları da diyebiliriz buna. Devam edelim, devam edelim. Oha, burada kırabiliyor mu şimşek kız bunu? Yıldırım topu. Kır bakalım. Aha. Oha, şuna bakın arkadaşlar. Gelin lan. Oha, çok yavaş. Ama çok güzel eziyor onları ya. Yavaş ama çok güçlü. Hı! Yıldırım topu vur. İşte bu kadar. Ama bir alev topu alalım biz bir.
You want to play with fire?
Alev topunu bir oynayamadım ya.
Prepare to be blasted.
Burada buna dönüşmemiz lazım.
Who needs ropes when you're made of vines?
Vahşi asma. Götür bizi. Şurada bir tekrar
Fired up and ready to go.
gel bakalım. Oğlum gülmeyin lan artık.
Owie!
Oh, süpernova patlaması. Haha. Alın bakalım size ateş. Oğlum çok harika ya. İyi ki de güçlendirmişiz karakteri. Haha. Hepsini öldürdük arkadaşlar. Şuna bakın, alev fırlatıyor direkt. Alev topu fırlatıyor. Harika. Hemen karakter güçlendirmelerine gelelim. Bu kadar paramız var. Maksimum sıcaklık al. İşte bu. Devam. Maksimum sıcaklığı aldık arkadaşlar. Artık onları eriteceğiz. Hop, sıfır da bu.
Think it's time to go green.
İşte bu. Vahşi asma bizi götür. Hala gülüyor bak. Manyak zombozo. Seni var ya döveceğim. Hiç komik değilsin oğlum. Ne oldu lan? Bir anda geldiler. Vahşi asmanın özel yeteneği. Oha! Mega yumruk saldırısı. Oha!
That's that.
Arkadaşlar adamları yumruk manyağı yaptı. İşte bu. Yaşıyor musun lan hala? Peki bu ne? Oo, dönerek dönen yumruk saldırısı. Şu puanları verme. Vahşi asmayı da geliştiririz.
That's a good sign. Moving on.
Bunlar ne öyle? Dönen yumruklar.
Incoming.
Dönen yumruk. Maalesef güç kalmadı. Uç. Hamburger atma. Hamburger atma. Aç değiliz, aç. Bunlar hiç gülmüyor ama. Bir gidemedik lan ha. Kafasına zıpla. İşte bu dostum, harikasın.
Who needs ropes when you're made of vine?
Şuradan bir elimizi atalım. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim.
Onward and upward.
Hop. Buradan. Gelin lan. Hepiniz gelin. Tüm dünya gelsin.
I'm gonna take you for a spin.
İşte bu kadar dönerim. Oğlum bu dönen yumruk saldırısı da efsaneymiş. Acaba elmas kafanın gücü nasıl? Çok merak ettim şimdi. Ne zaman açılacak kim bilir. Hı! Kafasını atlayalım. Gel gel. Tek kaldın ya, ben seni bir geberteyim. Oyun makinesini bir bozalım. Zombozo'nun iğrenç oyunlarını görmek istemiyoruz. Hop, gri madde.
Need to make a small adjustment.
Buraya kadar izleyen arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmasın arkadaşlar.
I am certain this is the correct path.
Aa, hemen buna dönelim. Alev topu.
Who says I'm not so bright?
Oha, direkt patlama yaptık. Oha, herkes alev topu atıyorum. Harika, eğlenceli. <laughs> Alev topumun tadına bakın. Burası bir labirent gibi. İşte bu alev topumun tadına bakın. Kafasına alev topunu gönder. Oğlum sıkıştık burada. Hayır, kurtulmamız lazım. Zombozo bizi tuzağa düşürdü ya. Lanet olsun adam. Devam. Geber lan. Oğlum. Hah, bir ölmüyordu. Bu tuzaktan nasıl kurtulacağız? Burası bir labirent gibi. Şuradan bir dönelim. Alev patlaması. Dört kolu çok oynadık arkadaşlar bir önceki bölüm. Ondan dört kolu çok almıyorum buralarda. Hangi uzaylıyı oynayayım arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsınız. O uzaylıyı daha çok oynayacağım. Hop. Geber. Arkadaşlar oyun sizce de efsane değil mi? Alev topunu attım kafasına. Şu kutuyu da bir kıralım. Aha, sonra düzeldi. Tuzaktan kurtulduk biraz. Hadi özel gücümüzü kullanalım. Süper patlama. Çadırı patlattığımız patlama yaptım. Oha. Süpernova patlaması attık. Herkes yaktık resmen. Devam devam koş. Zombozo seni bitireceğim oğlum. Ne oldu? Yeni uzaylı bulduk. Evet. Şimşek kız. Evet işte bu. En sevdiğim. <laughs> Kuyruğuna bakıyor. Yaşayan en hızlı yaratık yazıyor. Hemen şimşek kızla bir güçlendirme mi alsak? Ne aldık? Karşı ataklar düşmanı sersemletir. İşte bu. Yani C'ye bastığımızda adamlar sersemleyecek. Oha. Oo, zamanı yavaşlatıyor. Harika. Şuna bakın. Haha. Yumrukların hızına bakın. Uf, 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 harika. Arkadaşlar süper değil mi şimşek kız? Şimdiye kadarki karakterlerin en çok hangisi güzeldi? Bence şimşek kız abi. Şuna bakın. Şunu bir kıralım. Şimşek kızı geliştiririz ileride.
Şu asma olalım bir. Sıfır mıydı? Evet.
Think it's time to go green.
Tırman.
Time
Tırman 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 tırman. Zombozo kaçıyor.
must be going the right way.
Doğru yolda olmalıyız. yirmi iki kişi mi? Oğlum az kişi gelin lan. Şu hamburgercileri bir... Ham, ilk önce hamburgercileri öldüreceğiz. Arkadan kafamıza bir şeyler atmasınlar. Savaşta ilk okçuları öldürdüğümüz gibi burada da hamburgercileri öldürmemiz lazım. Gelin bakalım. Oğlum teker teker gelin. on iki kişi kaldı arkadaşlar. Yine iyi öldürdük. Yumruğumuzu yiyeyim bir. Ben yumruk... Oo, geber. Kafasına atla. Evet işte bu. Şişkonun göbeğinden sektik. Oha. Kaçma. İşte bu. Dostum. Geber lan. Manyak. Ne manyak manyak gülüyorsunuz lan. Hepinizin kafasına var ya atlarım. Ah. Senin de kafana atlarım deli. Ben şimşek kızı alacağım abi.
For speed.
Ama biraz yavaş gibi sanki. Hızlan lütfen. Oha, o kadar hızlı vuruyor ki. <laughs> Şimdi neyi yükseltelim? Vahşi asmayı yükseltelim bence.
Growing better by the minute.
Devam. Şimşek kız koş.
Nice. Try to keep up.
Zamanı yavaşlattık. Oğlum zamanı yavaşlattık ya, efsane hızlıyız. Oha. Yumrukların hızına bakın.
Charged and ready.
Ha ha. Oha, bayağı iyiymiş. Şimşek kızın özel gücü ne? Oha, yemek yiyor, patates kızartması yaptı. Yeme diyorlar. O zaman dayak yiyin. <laughs> Yemek yoksa dayak yiyin.
You gotta be faster than that.
İşte bu. Arkadaşlar efsane değil miydi? Yemek yemeyen herkese dayak attık. Harika. Koş şimşek kız. <gasps> Bir tuzağa daha düştük. Olamaz. Zombozo ne yapıyorsun? Asla vazgeçmiyorsun değil mi?
Only on cleaning my room.
<laughs> Sadece matematik ödevlerinde vazgeçeriz.
And this isn't either of those things.
Biz Ben Tennyson'ız. Aa, bu Zombozonun en iyi tuzağı galiba. Talihsizlik çarkı. Aa, bu ne lan? Üç kapı var.
You know I'm just gonna get out of your Unnecessarily elaborate trap and kick your butt.
Evet, buradan bir çıkalım, seni tekmeleyeceğiz Zombozo.
M two.
Are not, are not.
M two, M two.
<laughs> Yapacağız. Aa, Zombozo sinirlendi. Aa, tuzağı aktive etti. Ne yapmamız lazım? Bu ne ya? Aha, adam içeride kaldı. Çok iyi. Aşağı attık bunu da. Atma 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 atma. Kafamıza top attı. Gülle attı manyak. Oha, korsan gibi. Bu ne lan? Alev makinesi. Kaç. Oha, Zombozo ne yapıyorsun deli? Zıplayınca kurtulduk. Anca kurtulduk. Burayı açacak kim bilir kim gelecek buradan. Hayır. O ne, yumruk duvarı mı? Aa, poposunu şaplaklıyor manyak, osurdu. Deli. Şaka yaptı. Hiç komik şaka yapmıyor bu. Ya yine geldi manyaklar. Gelin lan, hepinizi döveyim bir.
Watch it! I have a quick temper.
Kaç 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 kaç. Şöyle bir kaçalım. Onların kafasına düştü. Evet.
This is a
Zombozo'yu nasıl yakalayacağız peki?
Who's ready for a beat down?
Oğlum sıkma artık, vuramıyorum. Zombozo'yu da bir yakalayamadık arkadaş. Aha, böyle dövebiliyoruz. İşte bu kadar. Zombozo işim bitti. İşim... <gasps> O yumruklar çıkınca Zombozo'yu dövebiliyormuşuz. Orası yumruk duvarı değilmiş. Orası Zombozo'yu yakalama duvarıymış. Oha, çark dönmeye başladı. Koş. Zombozo, bunları mı gönderdin? Dört kol dövebilmek için, ciddi diyorum. Sen tam bir salaksın Zombozo. <gasps> Oha, iki tane şey attı. Değilsin, şaka yaptım.
I want a do-over.
Oğlum kaç tane atıyorsun? Sıkma yeter. Ateş silahı yaptı yine ya. Yeter artık, yapma, atma, sıkma.
Kafama düşmesin artık, bu ne biçim bir ses, iğrenç. Aç şu kapıyı Zombozo, seni bir döveyim.
Are you even trying to win? Ouch!
Hadi. İşte buradayım. Kaç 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 kaç. Zombozo in bir aşağı. Oğlum.
That'll leave
Yapamadık, beceremedik, hayır. Dönüyor ya. Ya Zombozo sen nesin böyle? Sinirlendirdin beni. Kaçalım biraz, kaçalım. Kafamıza top güllesi iniyor. Hayır hayır, artık istemiyoruz. Atma lütfen, atma manyak. Oha. Lav silahı geliyor. Zombozo sıkma artık ya, manyak herif, dur. Sakin bir. Şimdi düşmanlarını çağıracak. İşte bu kadar. Biraz kaçalım. Kafamıza top düşmesini istemiyoruz. Kaç kaç kaç. Kafana top düşsün de bir gör. Öldü. İşte bu kadar. Zombozo'yu döveceğim bu sefer. İşte bu kadar. İn aşağı. Seni lanet olsun pislik. Son hakkı arkadaşlar. Bu sefer yok edeceğiz. Hayır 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 hayır. Oğlum bu nasıl bir tuzak ya? Ben bu kadar manyakça bir tuzak görmedim hiç hayatımda. Vilgax'tan bile daha kötü bu. Aç aç. İki tane şişkoz gönderdi. Bu arada çark hızlandı. Lan özel yeteneğimi kullanacağım. Senin bu oyununu var ya. Senin oyunun da seni de hepinizin Allah belasını versin. Tak. Zombozo'ya hasar vuramadık değil mi? Lanet olsun. Boom diyor ya kafamıza düşünce deli. Zombozo bir aşağı in var ya, seni göberteceğim oğlum.
İşte bu kadar. Alın geber lan. Aha, Zombozo'nun hakkından geldik. Polis onu yakaladı. İşte bu kadar.
Ben, you did it!
Nice work, Ben.
Piece of cake. Which, by the way, I could go for about now.
Haha.
Oh, almost forgot.
İşte bu kadar.
Your tent problems are officially solved. And this one is way easier than the old one.
Ve bir tane çadır bulduk arkadaşlar. Büyük Baba Max'e çadır bul getirdik.
Thanks, Ben. I hope you've learned something from this.
Yeah, next time I'll be more careful when I'm testing out a new power. I might end up hurting more than a tent.
Daha dikkat, bir dahaki sefere güçlerimi denerken daha dikkatli olmalıyım diyor.
It was a pretty cool power, though. I know, right? Wonder if all my forms have an ultimate power like that.
İşte sana bir tane çadır Max amca.
Let's figure that out. Later.
Aa, bu sinek ne böyle?
That'll teach you, stupid.
<laughs> Oha! O kadar sinek nereden geldi? Arkadaşlar bu bölümde böyleydi. Ben ten serisini seviyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like'lar ve aboneler artarsa arkadaşlar Ben ten serisinin devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.